Pijamaskeliler sürpriz yumurta açıyoruz. Bakar mısınız ne kadar güzel? Mavi, kırmızı ve yeşil. Kedi çocuk sürpriz yumurtası, baykuş kız sürpriz yumurtası ve kertenkele sürpriz yumurtası. Açmaya başlayalım mı? Hadi bakalım.
Evet. Romeo ne yapıyorsun?
Benim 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 benim. <laughs> İşte kaptım götürüyorum yumurtaları.
Arkadaşlar işte açıyoruz.
Bu sarılı, kırmızılı, beyazlı ve turunculu şeker hangi sürpriz yumurtadan çıktı?
Arkadaşlar kırmızı sürpriz yumurta.
Hemen yapalım puzzle'ımızı.
Evet.
Ne resim çıkacak merak ediyorum. La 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 la. Yeşil yumurta kertenkele için. Kedi çocuk ne haber? Mavi de senin için olsun. Ve kırmızı da baykuş kız için. Gel bakalım baykuş kız.
Hop geldim.
Oo, uçarak geldin, çok havalı.
Aa, hepimizin birer, birer yumurtası oldu ama hepimizinki rengimize göre çok şaşırdım. Çünkü ben en son geldim.
Hani bana, hani bana, hani bana sürpriz yumurta?
Yok sana Romeo.
Neden?
Çünkü sadece kahramanların sürpriz yumurtası olur desem de hiç belli olmaz. Belki bu sürpriz yumurtaların içinden sen çıkarsın.
Ben de kahramanım, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Ama sen hep bize kötülük yapıyorsun. Nasıl kahraman olacaksın Romeo?
Hmm.
Sen de kendini alsaydın Romeo.
Yani kedi çocuğun yumurtası var, baykuş kızın yumurtası var, kertenkelenin var, Romeo'ya yok mu? O zaman hepsini ben istiyorum. Hepsini ben götüreceğim o zaman.
Hayır. Romeo ne yapıyorsun?
Benim, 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 benim. <laughs> İşte kaptım götürüyorum yumurtaları.
Hayır Romeo, olmaz. Hadi geç bakalım yerine.
Kedi çocuk ilk önce sen başla. Yok yok kertenkele ilk önce gelmişti. Kertenkele sen açmaya başla.
Peki o zaman yeşille başlıyoruz. Şöyle bir bakalım sürpriz yumurtamıza. Pijamaskeliler, simgeleri, kedi çocuk, kertenkele, baykuş kız. Çok heyecanlıyım. İçinden neler çıkacağını o kadar çok merak ediyorum ki. İlk defa sizlerle birlikte kanalımızda açıyoruz. Bir bakalım. Gerçekten çok heyecan verici. Burada da bir bant varmış.
Aa.
Bakın. Kumbaralı.
Evet.
Açtım.
Tı.
Öncelikle rengarenk bir şeker karşıladı bizi. Hangi renkler var?
Ama ama tabii ki de birazcık küçük, yani orta boy gibi.
Bir sürpriz yumurtaya sığacak kadar büyük bence.
Evet evet.
Aa, stickerlar var. Pijamaskeliler, kedi çocuk, baykuş kız ve kertenkele. Çıkartmaları çok güzelmiş.
Evet.
Ah, burada bir puzzle var.
Puzzle.
Acaba ne tür bir puzzle bu? Lolliboni puzzle'ı. Hemen yapalım puzzle'ımızı.
Evet.
Ne resim çıkacak merak ediyorum.
Bakın ben bir kısmını yapabildim.
Süpersin, çok hızlısın. Birleştirelim. Hmm, çok güzel bir şey oluyor değil mi?
Evet.
İkimiz birlikte çok hızlı yaptık. Birlikten kuvvet doğar derler. Çok doğru.
Bakın çok güzel oldu. Bakın bu arada kertenkelenin yüzünde bir değişiklik var.
Evet. Şimdi sıra kedi çocuğunkinde.
Evet.
Mavi sürpriz yumurta.
Çok heyecanlı bu da.
Bence de çok heyecanlı. Şu bandını da çıkartalım. Aa!
Arkadaşlar kedi çocuğunkinde farklı varmış. Bakın iki, iki tane oyun hamur kalıbı çıktı. Ve iki tane de oyun hamuru çıktı. Bir tane kırmızı ve bir tane de sarı. Ay bir tane daha varmış oyun kalıbı. İkisi de yeşil. Bir tane sarı oyun kalıbı varmış.
Sarı oyun hamuru, kırmızı oyun hamuru. Bu hangi harf? Ve bu hangi harf? Bu da bir çiçek. Sürpriz yumurtamızdan çıkanlar bitmedi.
Evet, bitmedi.
Bakın rengarenk çubuk şeker.
Hı hı.
Üzerinde de kırmızı, beyaz, sarı ve turuncu renkler var.
Evet.
Ve stickerlar. Oo, stickerların üzerine bakın.
Evet.
Stickerlarda kahramanlarımız bisiklet biniyor. Bisiklet binmek çok eğlencelidir.
Evet.
Harika görünüyorlar. Ve dikkat ettiniz mi? Stickerlarda bu kahramanlarımızın kafasında kask var.
Bazen dikkat etmezsek kafalarımız acı, acıyabiliyor. O yüzden kask takmamız gerekiyor.
Sıra kırmızı olan baykuş kız sürpriz yumurtasında. Hadi açalım onu.
Evet. Arkadaşlar işte açıyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar kırmızı sürpriz yumurta. Açtım.
Oo,
Arkadaşlar bakın bir tane daha şekerimiz var ama farklı ve güzel renklerde. Yeşil, mavi, pembe, yeşil, mavi ve tekrar pembe. Altları da alt ve üstü de beyaz.
çok güzelmiş. Herkese şeker çıktı.
Evet ve puzzle'ımız. Arkadaşlar şimdi ben D harfini alıyorum. Şimdi bastırıyorum. Ve oldu. Ama daha yapacağım bitmedi. Ve C yapacağım. İşte D J.
Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtalarımızı açtık. Şimdi sıra sorumuza geldi. Size bir sorum var. Birazcık zor olacak gibi ama bakalım kimler dikkatlice izledi. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi bu sarılı, kırmızılı, beyazlı ve turunculu şeker hangi sürpriz yumurtadan çıktı? Kimin sürpriz yumurtasından çıktı? Cevaplarınızı bekliyorum. Kertenkele mi, baykuş kız mı yoksa kedi çocuk mu?
Romeo, eğer sen de, sen de bizden biri olmak istiyorsan bizim grubumuza gel. Kötülerden vazgeç. Şehri zarar Vermekten vazgeç, biz de çok yorulduk. Akşam akşam dünyayı kurtarıyoruz. Çok yorulduk sizden.
Haklısın baykuş kız. Ben de artık iyilere katılayım. Ben de yoruldum kötülük yapmaktan. Oh be, ne rahatmış iyilerden olmak.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.